Evet dostlar, uzun bir aradan sonra tekrardan beraberiz. Bir süreliğine kaybolduk. Umarım bu kaybolmamız sizleri bizden ayırmamıştır diyelim. Şimdi şöyle ufak bir video, yani kısa bir kesit girmek istedim. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Bu videoda hani oyunla ilgili çok küçük bir detay olacak sadece. Onun dışında neden ara verdiğimizi soran arkadaşlar oluyor beni oyunda görünce. E, oyuna giriyorum ben arkadaşlar ama video çekemiyorum. Aslında oyuna da giriyorum ama sürekli olarak çar A F K kalıyor. Ya tonda oturuyor ya da şimdi bir şeyler yapmaya başladım. Ee, şimdi söylemeyeceğim onu, daha sonrasında videolarda göreceksiniz. Bir iki tane video çekmiştim aslında. Sadece yüklemesini yapamadım çünkü editini yapamadım. Editini bu aralar yapıp onları da başlayacağız artık tekrardan. Ee, kısa bir ara oldu bu bizim için diyelim. Hani yapacak bir şey yok, böyle olması gerekiyordu. Şöyle bir durum gerçekleşti arkadaşlar. Ben e, Çanakkale'de bir tane kafe devraldım. O yüzden bununla ilgilenmem gerekti. Ondan öncesinde biliyorsunuz Getir'e girmiştik. Getir'de de çalışma saatlerimiz çok yoğundu. O yüzden çok fazla oyuna giremiyorduk. E şimdi bir de kafeyi devralınca yani kafeyle ilgili durumu düzeltmem lazımdı. Her şeyi işte sisteme oturtmam gerekiyordu. İşle ilgilenmem gerekiyordu. O yüzden oyuna biraz ara vermiştik. Ama şimdi yavaş yavaş girmeye başladık artık. İşler de rayına oturmaya başlıyor Allah'ın izniyle. Bundan sonrası için bakacağız. Böyle e, değişik e, bir şeyler yapacağız. Yani farm videoları çok fazla çıkmayacak gibi düşünüyorum. Çünkü farm atmaya vaktimiz kalmıyor. O yüzden de birazcık A F K farm'a yöneliyoruz. Şimdi neden YouTube kanalımızın ekranında konuştuğumuza gelelim. Biliyorsunuz ki normalde son videolarımızda biz Okçu Priest oynayacağız demiştik ve bir Okçu Priest serisine giriş yapmıştık. Yalnız hala hazırda e, biz de kafeyi de devralmışken, oyuna da oynayamıyorken okçunun çok fazla iş yapmayacağını düşündüm ben. Neden? Çünkü okçu oynamak istiyorsanız günde en azından bir üç dört saat oyun başında oturmanız gerekiyor. Ki benim şu anda gerçekten öyle bir vaktim yok. Çünkü her şey böyle allak bullak şu anda. Çok kısa bir zamanda askerliğim var. Onun dışında e, kafe işleri var. Bir de bugün e, bir iş teklifi aldım. Eğer ki olursa, kabul edersem, yani şehir değişikliği olacak. Kafe burada devam edecek. Ailemle beraber işletiyorum zaten kafeyi. Hani kafeyi ailem işletmeye devam edecek. Ben e, o iş teklifinin sonucunu olumlu yanıtlarsam başka bir e, <laughs> şehire geçiş yapacağım. Bakalım, mühendislik yapmaya belki başlayabiliriz tekrardan. Bilmiyorum şu an için ama bu da küçük bir bilgi olsun sizin için.
Şimdi gelelim arkadaşlar. Biz okçuyu bıraktık artık. Okçudaki itemimiz zaten yoktu. İtem dizecektik. Ondan vazgeçtik ve ben eski, yani eski derken şöyle, e, hani bir Priest dizmiştik Hasan arkadaşımızla beraber oynarız diye. Normalde int B P yapmıştık. Sonradan onu H P'ye çevirdik. Böyle değişik bir şeyler oldu. Şimdi tekrardan int B P'ye dönüş yaptık arkadaşlar. Yalnız int B P'mizi şu anda göstermeyeceğim size. Int B P'miz çünkü şu anda af bir şekilde Genie farmıyla bir yerde kasıyor. Ee, bunun videolarını daha sonra üçüncü veya dördüncü bölümde göreceksiniz siz. Şu an birinci ve ikinci bölümlerim hazır. Ee, bu birinci ve ikinci bölümde hani aldığım ufak itemler falan var. Böyle çok yüklü bir şeyler almadık. O yüzden, e, onları izledikten sonrasında artık int B P'mizin, e, yavaş yavaş oluşum aşamasını <laughs> görmeye başlayacaksınız. Biz tabi bu arada int B P'miz Genie farmı atarken kendimiz de boş durmayalım istiyoruz. O yüzden hani o orada farm atarken biz de J R'mize gireriz. Bir şeyler yaparız, akşam gideriz biraz şans oyunu falan deneriz diye. Ben artık tekrardan Warrior'uma geçiş yapmayı planladım. Aslında önce Mage'ye mi geçsem diye düşündüm ama, e, Mage ile de ne yapabileceğimi düşündüm. Çok da bir şey yapamazmışım gibi geldi tek başımayken. O yüzden tekrardan Warrior'a dönüş yapayım dedim. Şimdi Warrior'a girelim, orada görüşelim. Şöyle arkadaşlar, burada açmak istedim videoyu. Warrior'umuz burada gördüğünüz gibi seksen üç level dimdik ayakta. Üzerinde Dragon seti var. Bunu da geçenlerde bir ara aldım şeyden, e, questlerden ama artı yedi değil zaten, şimdi girince göreceksiniz. Burada ikinci ilk çarımız yetmiş beş level bir Priest, S T R Priest bu arkadaşlar. Hatırlarsınız bununla birkaç video çıkartmıştık Warrior oynadığımız dönemde. Sol tarafta ise bir levellik bir Rogia'mız var. Bununla da gene hatırlarsınız belki, sırf asetten item alabilmek için açmıştık bunu. Ve en sonumuzda boş. Şimdi gelelim Warrior'umuza bir giriş yapalım. Hadi bakalım. İtemlerimiz zaten belli. Celestial Dragon Halberd'imiz duruyor hala. Satmaya niyetimiz yok artık. E, artı yedi botumuz vardı daha öncesinden biliyorsunuz. Bu duruyor. Burada beş var. bir, üç ve üç var. Ee, biriktikçe alacağız. Hatta gidelim bir tane bir donluk deneyelim bakalım. Sizin şansınıza belki alabiliriz. Şimdi hemen gelin şuradan bir donluk deneyelim bakalım. Pens'e tıklayalım.
Ne dersiniz, vermiş midir? Klasik bankada açalım. Bakalım her zaman yaptığımız gibi bankada bize ne gösterecek? Hadi hop, artı beş. Tamam, güzel. Artı birden iyidir en azından. Umarım tekrardan eğlenebileceğimiz videolar çıkartırız. Umarım tekrardan eski kitlemize, eski izleyicilerimize buradan ulaşabiliriz diyorum. Birazcık ara verdik. Belki de küstürdük onları. Ee, çünkü çok fazla oyun içinden P M geliyor. Gören sağ olsun yazıyor. Çok teşekkür ediyorum ayrıca herkese. Nereye kayboldun, öldün mü, kaldın mı diyenler var. Zaten yazan arkadaşlara açıklamalarını yaptım ben. Neden oynayamadığımızı, neden video atamadığımızı. Onlar biliyor zaten şu an konuştuğumuz mevzuları. Umarım diyelim bundan sonra güzel olur arkadaşlar. Şimdilik videomuzu burada bitirelim. Bir sonraki bölümümüzü artık sizinle int B P ile karşı karşıya olacağız. İlk iki bölümümüz tamamıyla o çarımız olacak arkadaşlar. Çünkü hazır zaten o videolarımız. Bu videoyu şimdi o videolardan sonra çekiyorum ben. Hani, e, bir bilgilendirme videosu olarak. Bundan so-, ondan sonrasında da artık bu, bu çarımızda videolarımızı çekeriz. Bazen Priest'te çekeriz. Hani onu ilerleyen günlerde karar vereceğiz. E, bu videoları bu arada bir yeni seri adı altında, e, çekmeyi düşünüyorum ama herhangi bir isim düşünemedim açıkçası. Siz eğer ki aklınızda bir video, e, serisi ismi varsa siz de yorumlara belirterek bana bu konuda yardımcı olabilirsiniz. Şimdilik isimsiz bir devam edelim. Bakalım serinin adını ne koyacağız, izleyip göreceğiz arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım bu bilgilendirme videosu sizi çok sıkmamıştır arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Reaching for the stars.